Ben öncelikle Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın Kaybolan Değerlerimiz seminer serisinden sonra araya bir Covid girmişti, bir mola vermiştik. Bu molaya kaldığı yerden devam etmek üzere Geleceği Savunmak seminer serisini başlatan Genel Başkan Hüseyin Baş Bey'e tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Milletim adına, ailem adına ve parti yönetim kurulu adına. Şimdi hep biz uyuşturucu deyince, sanal bahis deyince emniyet kayıtlarına bakıyoruz. Bu sefer belediyecilikten gelen bir şey. Bir şehrin atık suları o şehrin her şeyi hakkında bir ayak izi bırakıyor. Çünkü biz uyuşturucu kullandığımız zaman ya da bir gıda yediğimiz zaman bunlar bizim lavaboyla atık suya karışıyor. Ve şehrin atık susu analiz edildiğinde o şehrin birçok karakteri hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. %13 alkol ve madde kullanımı pozitif. Bu oran her 8 çocuktan birinin madde veya alkol kullandığını gösteriyor. Bunların arasında esrar birinci %33, amfetamin benzerler %15, çoklu madde kullanımı %15, alkol %13. Hep erkekler mi? Hayır. Artık 5'te 1'de kızlar uyuşturucu kullanıyor. Şimdi biz Türkiye'de az önce dedik Çamatem, Ametem adı var kendileri yok. Yatırım yetersiz. Yatırım yetersiz diye para, hani paramız yok, onun için yapmıyoruz ya. Harcanmayan her 1 lira 21 lira olarak bizden gidiyor. Ve 1 liralık 1 lira bu konudaki yatırım bize 21 lira olarak dönüyor. Bunlar akademik çalışmalarla gösterilmiş. Normal popülasyon doğan gençlerin 5'te 1'inde ruhsal sorunlar olması normaldir diyor. Olur. İşte bu dönemde o gençler tespit edilir. Onlara özel uygulamalar yapılırsa bu çocuklar ileride daha sağlıklı olur. Ama bu tespit edilmezse, toplumda, yönetimde, bakanlıkta vesaire bu farkındalık olmazsa, bu genç tukaka, bunun aklı çalışmıyor denirse, okul başarısız, vur bir tekmeyi denmezse, onlar kendi özelliklerine göre yetiştirilirse, onlar ileride kendi kabiliyetlerine göre toplumun en iyi fertleri olabilirler diyor bu yayın. Onu anlatıyor.
Türkiye karanlık bir döneme girdi. Şimdi zifiri karanlık bir döneme girdi. Yani o kadar güçlü ışık tutmalıyız ki bu karanlıklar gündüze tebdil olsun.
İşte Geleceği Savunmak Programı bu zifiri karanlığa sunulan güçlü bir ışıktır. Gençliği kaybetmek, geleceği kaybetmektir.